Normalde tarihi mekanlardan canlı yayın yapıyorum ama o kadar çok istek var ki. Ya Talha Bey, bağdan, bahçeden, tarladan, hayvanların arasından da canlı yayın yapın. En azından o canlı yayında sıcağı sıcağına biz bu derenin şakırtısını, horozların ötüşünü, <clears throat> ördeklerin vakvaklarını duyalım diyorlar. Ben de kırmak istemedim ve canlı yayını bu kez oradan açtım. Tabii ki eğitici, öğretici bir yayın olması için bir konusu var. Bir fındık ağacından eğer arzu ederseniz aynı yıl içerisinde 10 tane, 20 tane, 30 tane fındık ağacı edinebilirsiniz. Bu hakikaten son derece kolay ve güzel. Ben de bugün bu canlı yayında size bunu anlatmak istiyorum. Dilerseniz şöyle fındığımızı bir gösterelim. <clears throat> Bakın burada derenin kenarında çok güzel bir fındık ağacı var. Bu ağaç 6 yaşında bir fındık ağacı. Yani 6 sene önce Karadeniz'den dostlarım bana çok teşekkür ederim. Selamlarınızı alıyorum. Aleykümselam, çok sağ olun. Böyle küçük küçük çubuklar gönderdiler. Hemen şöyle göstereyim bakın size. Şu görmüş olduğunuz şekilde <clears throat> çubuklar gönderdiler. Talha abi bunları ocak yaparak dikin dediler. Ocak nasıl yapılıyor? Bu gördüğünüz fındıkları işte bir tanesini şöyle dikiyorsunuz. Bir tanesini böyle, bir tanesini böyle, bir tanesini böyle, böyle dörtlü dörtlü ya da beşli, altılı köklerini birbirlerine yakın getiriyorsunuz. Ocak yapıyorsunuz ve onlar o şekilde <clears throat> tutuyor, kalınlaşıyor ve böyle gayet şirin fındık ağaçlarınız oluyor. Tabii gönül diyor ki ya bir tane fındık var, iki olsun, üç olsun, dört olsun. Fındık öyle ilginçtir ki gövdesinden her sene bir sürü fışkı verir. Her sene. Bakın mesela şu benim elimde tuttuğum şu fındığın fışkılarından bir tanesiydi, sürgülerinden. <clears throat> Ben bunu budama zamanı kestim. Bakın yerde bir tane daha var. Bunu da kestim. Bunlar kesildi. Neden? Çünkü ağacın büyümesini istiyoruz. Ama ağacın çok dallı olup da gücünü kaybetmesini istemiyoruz. Gücünü bu yan dallara verirse kendi ana gövdesini büyütmez, ana gövdesindeki meyveleri, fındıkları büyütmez. Ne yapacağız? O zaman aralama yapacaksınız. Bakın benim yaptığım gibi. Kaç tane bırakmışım dal? Bakın 1, 2, 3. Hemen şöyle biraz daha yaklaşalım. 4, 5. Arka tarafta 6. Bir de şu tam arkada bir tane var. 7. 7 tane bırakmışım ki bu da fazla. Neden böyle fazla bıraktığımı şimdi sizlere anlatacağım. <clears throat> Onları da bakın belli bir mesafede, aralıkta bırakıyorum. Fındığın dibinde sadece bunu bırakmışım. Neden? Yarın öbür gün olur da mesela şu gördüğünüz kart fındık. En ortadaki, en yaşlı olan dal. Bir süre sonra bu fındık veriminde düşer. Der ki ya ben yaşlandım evladım, yapamıyorum, edemiyorum. Aynı insan gibi işte yani. Bizden geçti artık falan der. O bizden geçti deyince hemen bunu kesiyoruz dibinden. Yerine bu arkadaşı hazırlıyoruz. Onun için nasıl insanoğlu ölünce yedeği var. Arkadan çocuklar geliyor, torunlar geliyor. Bunların da çocuklarını ve torunlarını bu şekilde biz onlara aslında hazırlamış oluyoruz. Benim bugün videoda asıl anlatacağım konu başka bir konu. Nedir o konu? Fındığı çoğaltmak. Yani fındığı, bir fındık ağacınız var. İstiyorsunuz ki aynı yıl içinde 5 tane daha olsun, 7 tane daha olsun. Nasıl olacak? <clears throat> Bunların bu bahsetmiş olduğum dalları var ya, şu kesmiş olduğumuz. Bu dalları eğer köklü olarak dibinden çıkartabilirseniz yeni ocaklar yapabilirsiniz. Yeni ocaklar yapar, üçlü dörtlü dikersiniz ve onlar da yavaş yavaş büyür. Ama köküyle çıkarmak çok zor. Fındığın dibinden. Çünkü bu bazen köklü olmuyor bunlar. Bunlar ana daldan fışkırıyor. Köksüz. Ne yapacağız o zaman? Dibini toprakla doldur. Bunun kök salmasını bekle. O da uzun iş. Ben size bugün çok pratik bir yöntem söyleyeceğim. Bir fındık ağacından bir yıl içerisinde 5, 7, 10 tane fındık ağacı edinebileceksiniz. Bu yöntem aslında bahçıvanlarımızın, çiftçilerimizin farklı bitkilerde yaygın olarak kullandıkları daldırma metodu. <clears throat> Nasıl? Mesela üzümde de yapılıyor bu. Başka ağaçlarda yapılıyor. Ama daldıracağınız dalın toprağa yakın olması lazım ya da toprağı o dala taşımanız lazım. Yani kolay işler değil. <clears throat> Bakın ben ne yaptım? El çapamı aldım ve el çapasıyla burada şu gördüğünüz fındığın dibinden köküne zarar vermeden bakın bu şekilde bir kanal açtım. Gördüğünüz gibi bir kanal açtım. Toprağa da atmıyorum. Toprak lazım olacak bana birazdan. <clears throat> Bekletiyorum. Şu gördüğünüz ne? Şu gördüğünüz benim ağaç olmasını, kök vermesini istediğim bir fındık. Fındık dalları elastikidir zaten. Kolaylıkla eğip bükebilirsiniz gördüğünüz gibi. Bu dalı alıyorum ve bu şekilde büküyorum. Korkmayın, öyle kolay kolay kırılmayacaktır. <clears throat> Bakın dalı büküyorum. Dal bu gördüğünüz kazmış olduğum toprak kanalın içine girecek. Tamamen yatıracağım. Tamamen. Evet. Bakın şu an yatırdım. Hatta ayağımla da hafif şöyle bir bastım. Bakın bir kırılma yok. Gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? <clears throat> Şöyle kanalın tam içine koyuyorum. Tek başımayım. Yanımda yardım eden biri yok. Hem çekim <laughs> yapıyorum hem de sizin için. Şimdi bakın fındığı daldırdık. Yatırdık. Bu gördüğünüz toprağı uç kısmını dışarıda bırakıyorum. Bu toprağı bunun üstüne tamamen kapatıyorum. Gördüğünüz gibi. Tamamen kapatıyorum. Hatta şöyle biraz daha toprak alayım şuradan. Tam kapansın.
Evet. Gayet güzel. Şöyle üstüne basıyorum. <clears throat> Evet. Toprak zaten yağmur da yağdığı için. Evet, işte bu kadar. Bakın şurayı da kapatacağım ama kapatmadan göstereyim. Fındığın dibinden geldi. Bu şekilde daldırdık. Bakın hiç kırılmadan. Buradan toprağın içine girdi. Şurayı da kapatacağım birazdan. Buradan girdi. Şu an bu fındık dalımız bunun altından bu şekilde duruyor. Bakın geldik, geldik, geldik. Şunu da alayım. Karıştırmayın. Bakın nerede? Buradan çıktı. Ve ucu burada. Bu şekilde. Ucunu görebiliyoruz fındığımızın bu şekilde. Yani <clears throat> peki ne olacak? Şimdi bahar, yağmurlar yağıyor. Bu yağmurlar yağdıkça bu gördüğünüz toprak altındaki bu gövde kök salacak. <clears throat> Bu fındığın şu gördüğünüz bakın gözlerinden, bunlar dışarıda, burada bir şey yok. Ama aynısından burada da var. Ve bunlar buralardan fındık sürecek. Buradan, buradan, buradan. Burada kaç tane göz varsa her gözden bir fındık sürecek. Ve siz bundan 6 ay sonra